Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Pursaklar'dayız. Cihazımızı hazırladık, kurduk. Şimdi şu gördüğünüz alanda zemin katta bir su kaçağı çalışması yapacağız. Murat Tesisat olarak bölgeye geldik. Hazırlıklarımızı yaptık. Müteahhit firma ile birlikte çalışmamızı yapacağız. Kaçağının noktasal yerini tespit edip müteahhit firmaya teslim edeceğiz.
Yarın yok benim işim şey lazım. Parfüm lazım. Haftaya. Bir de şey lazım. Berat şey, senin hani benim annem babam olduğuna dair evrak lazım. Ha, o da lazım. Yok.
Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri.
Yok.
Bugün Pursaklar'da bir binadayız. Binanın ana şebeke hattında bir kaçak var. Kaçağımızın alan taramasını yaptık.
Ya
Kaçağın yerini nokta olarak, bura olarak tespit ettik. Müteahhit firmamıza da teslim ettik.
bir de
Bu şu fayansın altında ana şebeke hattında su kaçağını tespit ettik. Murat Tesisat 0539 666 42 48'de bize Ankara genelinde ulaşabilirsiniz.
Gereksiz zaten bizde var ya. Onu haftaya.